Yüzümü silersin sonra.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün su savaşı yaptık arkadaşlar. Herkesle birlikte çok ıslandık arkadaşlar. Şimdi pis suyla arkadaşlar yıkanmaya çalışmayacağız. Biz kendimizi ıslatacağız. Arkadaşlar bunu da yeni aldık. Bakın böyle sıkıyor. Örnek göster. Ya örnek göster. <laughs> Şimdi pis su. Pis su. Oo, kayıyordu. Şunu yerleri yıkayalım.
Aa durmuşum.
Yerleri yıkıyoruz Miray. Pis olmasın, tamam mı? Biz pislettik.
Zaten pislenecek.
Biz pislettik arkadaşlar. Şimdi yıkıyoruz. <laughs>
Su savaşı başlasın mı artık?
Arkadaşlar bahçeye gelin, bahçede yapalım.
Su savaşı başlayacak.
Su savaşı. Çocuk uğraştım.
Ben donabiliyoruz ıslaklıktan. Zeynep gördüyse ne olur? Zeynep
Daha su savaşı başlamadı.
yok benim şeyime kaçsa da.
Ben açayım ben abla.
Islanacak mı Zeynep?
Tablete geliyor.
Böyle. Hı? Bunun suyu bitince ne yapacağız? Seninkinden doldururuz.
He tamam ya, al geldim bak.
Tamam.
Al.
Şimdi arkadaşlar ıslanıyor.
Bugün ama bu Mira ikiyle yapıyor. İki tane yapıyor.
Aa, iki tane yapmayacağım. Bunu bırakalım. Bu benim suyum arkadaşlar. Donuyorum.
Ben de şişeyle yap.
Donuyorum.
Şişeyle daha çok.
Hadi başlayalım. Hayır, Zeynep oynamıyor, Zeynep oynamıyor.
Zeynep çok yapma. Tamam.
Hayır. Ben yıkandım, yıkandım.
Oo. Zeynep tableti yapma, tamam mı?
Evet tabii sevmeyin lan.
Ben bunu doldurup geliyorum.
Bir mola. Çabuk gel.
Bir mola sen başlasın.
Kapatayım mı?
At at. Evet arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Banyo yaptı. <laughs>
Banyo yaptım arkadaşlar. İnşallah evde ben banyo yapmam.
Doldur.
Bana bak. Elle bak. Elle bak, yollayacağım ama.
Ama yapacak bir şey yok yani. Doldurdun mu?
O neydi lan?
Doldur. Hadi.
Ben çok yapmış. Zaten çok ıslandım.
Sen dedim işte o şişeyle yapsana.
Bitince.
Aşkım benim şişem bitti.
Doldur.
Aa!
Hadi başla. Su bitti.
Esma Hanım. Nasıl hissediyorsunuz Esma Hanım?
Su bitti. İyi. Yapma yapma. Su dolduracağım.
O Zeynep'in, onu bırak bence.
Zeynep bana da yapabilirsin biraz da.
Arkadaşlar.
Seni satayım mı?
Arkadaşlar benim kanalıma evet.
İşte.
Ben şimdi gidiyorum. Gelince bay bay. Evet. Gelmeli. Arkası tarafta. Bana yapmayın şu anda boynumu.
Hadi başlasın artık.
Bir dakika bana bir kola 2 dakika.
Kapağını açıp doldursana.
Aa doğru fikir. Açsana. Bir açsın.
Yanıma gelmeyin.
Dur bir.
Gözükmüyor.
Ama bu çocuğa torpil yapıyorum.
Kim?
Buna doldurtuyor.
Hayır.
Kapat.
Kendi doldur.
Kapat.
Kendi evinden. Kim?
Bunun kapağı nereye
Sen.
Buna torpil yapıyorsun.
kaybettim ben?
Doldurtuyorsun.
Sen onu çok döküyorsun.
Evet.
Ne oldu?
Çok yaptın. Dondum anam ya.
Emine ağzıma gir.
<laughs>
Hadi.
Hayır lan zaten çok güzel. Hadi Zeynep'i ıslatalım birazcık.
Hadi. Hayır Zeynep olmaz.
Sen fazla ıslatma.
Hadi.
Hadi.
Benim vallahi bitti, ben diskalifiye.
Şunu al.
Ben diskalifiye.
Şunu da doldur.
Arkadaşlar bugün çok ıslandık.
Abla bize gelmesin.
Arkadaşlar bugün çok ıslandık.
Ölüyorum.
Ölüyorum.
Sırayısın. Benim yüzümü karalayabiliyor musunuz?
Yok.
Neden? Ay.
Çapçutum yok.
Çapçukum.
Capcut. Aşkım yanlış yapmışım.
Şöyle olacak bir.
Islat.
Atamıyorum elimi. Başlasın mı artık?
Hadi başlasın. Zeynep'i de ben ıslatayım. Al.
Başladı. Başlıyor. Geç. Geç. Zaten yüzün gözüktü artık birkaç videoda.
Bir.
Benim de gözüktü yani.
Başladım.
Isıksana ne diyorsun?
Şunu ver, şunu ver.
Sonra keser. Ya bir de seni be. Arkadaşlar bir yer. Ver ver tableti. Ver tableti. Tableti ver.
Ne yapacaksın? Islatmıyor.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.